Merhaba gamerlar, bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Sonic Speed Simulator Reborn oynuyoruz. Bakın ne yaptım. Yeni karakter yaptım. Güzel mi? Güzel. Yeni karakterimi beğendiyseniz abone olur musun? Abone olup like atar mısın arkadaşlar? Hepsini yaptıysan sen de tabii gamersın diyoruz. Ve bu ne acaba? Oo. O. Aa! In progress trucks. O bayağı pahalı. O kadar Robux'um yok çünkü. Amo. Dimitri. Zaten minik bir ne yapacağız? Gold alacağım sizin için. Şu kadar Robux alayım. Sizin için Robux harcıyorum. Abone olur musunuz arkadaşlar? Sizin için aldım. Ve şu an ringime bakar mısın? Ay ring diyorum. Şu an şuraya bakın. Gördüğünüz gibi. Hemen gidiyoruz ve ne yapıyoruz? Şöyle gidelim. Şu Time Trail 1. Rings. Haydi bakalım. Time Trail Unlock it. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Oha. Aa! Yarış lan bu. Allah bir. Ananı ya. Ya abi senin ben. Oh. Ana. Zormuş arkadaş. Çünkü aniden ona girdim yanlışlıkla. İlave yaptım. Ananı. Hadi lan. Düt düt. Çıkın lan yanıma. Ay. Hayır ya. Hop. Oha. Kaçla gidiyorum lan? Nereye geleceği belli olmuyor arkadaşlar. O yüzden ona dikkat etmek gerek bayağı. Ve uçuyorum. Allah! Bas bas. Şu ne yapacağım lan? Lan bu ne? Şun ah. Oha. Lan. Eh. Uy. Çok iyi.
Hop, abi tamamladım mı? Cilin. Yeah. İşte bu. Ne? Wow! Bakayım. Abi Sonic'i nasıl alacağız ya? Üf. Bakayım. Oy, pet verdi arkadaşlar. Ana. Petlere bak. Ama benim petler bayağı veriyor abi. Şunu bak. Şunu çıkar. Bunu tak. Tamam. Aa, bak bu iki, bunu takabilirim ama. Gerçekten bunu iyi yapmış. Logic yaptığımda bir şey olmuyor. Bir şey diyor işte, neyse. Aa, Gate Key verdi lan. Anahtar verdi bize arkadaşlar. X5 bir şey verdi işte. Oyun legendary. Allah, yok ya. Ne yapsak? Allah. Yanlışlıkla buraya gittim. Binleri. Wow. Yes. Hepsini 6 seviye yapacağım. 6. Ya da 7 yapayım mı? Tamam arkadaşlar. 7 yapacağım. Ve oha, 11 seviye ne? Tamam 11. Şöyle bir tık daha 11. Şöyle hemen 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 bakayım. 11 yaptık bulunmaktayız. Ve hala bayağı çok şeyim var tabi. Abi bayağı iyiymiş. <gasps> Şunu daha da çok coşturacağım. Tamam, bunu daha da çok coşturduk. Biraz duralım şöyle. Vallahi biraz bayağı coşturduk ha. Şunu nasıl açacağız? Vayın. Kaç tane karakter geldi abi? Abi siz bir gider misiniz şöyle? Anlanı. Lan bu ne? Oğlum ya. Tüh. Tamam. O neydi be?
Aa, ooo. Gold Sonic var abi. Bakayım. Ana. Aa. Bakayım. Tamam. Sizin için ağlıyorum arkadaşlar. Abone olun lütfen. Şöyle alalım. Aldık. Done. Şöyle geldi. Yo artık ya. Abi bu ne? O parlıyor. Abi süper bir şey bu. Auto run. What is on? Bir. Ana. Vay. Prime X2. Ha. Robux'um bitti ya. Tüh. Basıyorum. Şöyle. Evet. Fena George Julaine. Allah Allah. Tamam. Tamam. Heh. Allah. Allah. Level 100 mü? Julaine. Dedik. Vay. Level 100 nasıl olayım? Green 2. Aa.
Şirketin tüm ihtiyaçlarını dijital köprüyle her an her yerden çözersin. Yine şov yapıyorsun. Asıl şovu QNB Finans
Aa.
Yüz binlerce şirket bankacılık ve diğer tüm ihtiyaçlarını
Game Pass'ın neden kod bilmiyorum.
Şirketimi dijitalleştirmenin zamanı geldi diyorsanız sizi de QNB Dijital Köprü'ye bekliyorum.
Evet. Tüh be. Bu ne be? Ayarlara gelin.
Yatay mimarisiyle İstanbul'da 365 gün Deniz Vestel. Tamamı Sadece 158 yıl.
Shop'a baktık zaten.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı kuruluşu İller Vakıfı güvencesiyle Vestel yalıları Mercan Tuzla'da
Sonic. Ve hala açılın. Bakayım. 0 10 net.
Binlerce gönüllü çalışanımızla sahada.
Arkadaşlar, ben bunu milyon kasıp geliyorum hemen. Hemen geleceğim bunu milyon kasıp. Kendinize iyi bakın. Milyon kasıp geliyorum hemen arkadaşlar. Bekleyin, geliyorum. Milyon yapıp geleceğim hemen. Merak etmeyin. Merhaba, geri ben geldim. Arkadaşlar şimdi ben böyle bu bir saat dayanır mı bilmiyorum, dayanmaz. Ama ben böyle bir yarım saat falan filan ya da 40 dakika falan böyle bekleyeceğim. Videoyu durduracağım o sırada tabii. Ben de telefonumdan biliyorsunuzdur, telefonum var. Ondan video açıp izleyeceğim. Bu 40 dakika mıdır artık nedir işte. Bayağı dakika yani bayağı XP dolunca geri geleceğim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hemen geleceğim.
Çıktığı yerde ağır yükümüzü alacağız. Oradan da
Geldim. Evet.
Ne bileyim yani şu anda belki bilemiyorum, belki de yani
Şu kulaklığı da bir takabilirsin. Zaten kapatıyor bu.
durumda kadın yani. Kadın çileden çıkmış durumda herhalde devam edemeyeceğim. Belki de sağlığında bir şey olmuş olabilir. Sinirden sağlığında psikolojik sorunlar yaşıyor olabilir.
Şöyle olmuş olabilir mi? Senem biliyorsun öfke kontrolü yaşayan birisi.
Oy. Evet.
Kendine mukayyet olamayacağı yarın öbür gün ben bu Asena'ya hiç olur olmadık şeyler yapabilirim, sonra pişmanlık duyabileceğim hareketler.
Geri ben geldim.
Evet.
Ki Senem'de o potansiyel var biraz.
Allah şöyle.
Fena var değil mi? En son biliyorsunuz Azize.
Belki de sinir krizi geçirmiş. O da olabilir. Yani sinir krizi geçirerek sağlığında artık bir problem yaşayacağını hissetti. Hani böyle sinir krizi geçirme nefes bile alamazsın. Belki o hallere geldi kadın. Dedi ki ya kardeşim ben yapamayacağım artık. Sağlığımdan olacağım burada. Başıma bir şeyler olacak falan dedi.
Oh yeah.
Bıraktı. Öyle hissediyorum ben yani. Sinir krizi geçirdiğini düşünüyorum.
Şöyle.
Adli olarak şunu da sorayım size. Sevgili Merve ile Asena arasında.
Evet.
Fiziki olarak ilk müdahaleyi kim yaptı? Sizce?
Şimdi şöyle, tabii istatistiklere bakarım ben genelde. İstatistik olarak
Ben ne yapıyorum?
bak, ben her şeyi göze alıyorum. Diskalifiye bile olabilirim. Seni fena yaparım diyen kim? Asena. Asena Merve'ye söyledi bunu. Onun için de bence ilk olayı Asena Merve'ye fiziki olarak bir şey yapmış olabilir diye düşünüyorum.
Aa, gitmiş ya. Tüh.
Ona karşılık vermiş olabilir.
Hala var mı diye bir baktım da.
Orada böyle bir hani saç saça baş başa bir kavga çıkmış da olabilir.
Ay, 70 level olduk ya. Oo, daha çok var ya.
Buraya kadar çok güzel geldiniz. Bir de bu kavganın gelişmesi var.
Ya kardeşim senin ben.
Şimdi sizce ufak tefek itişmelerle başlayıp sonra silahlara müdahale mi gelmiştir? Yoksa
Şuna tam tutturdum. Oho!
kafa atma şekliyle hareketler de olabilir,
İşte bu be. Oha.
Furkan Dede şöyle, ben Senem'in fiziki olaylara Senem'in girmediğini düşünüyorum. Ama Merve ile Asena arasında daha önce biliyorsun kaç tane olay izledik yani şeyden, konseyden önce bayağı bir birbirlerine girdiler ve konseyde de bayağı böyle bir birbirlerine karşı bayağı olaylı bir konsey geçtiğini düşünüyorum ve o konseyden de ikisi için de iyi şeyler çıkmayacağını düşünüyorum.
Şuradan. Evet, hayır lan. Yapma abi ya işte. Oraya çıkmaz biraz. Oraya çıkmak birazcık sıkıntı işte.
Bunu bana gösteriyor. Görünen köy kılavuz istemez diyorum. Senem kendi bırakmış olabilir ama bu ikili de ikisi de veya biri de diskalifiye olabilir.
Lan. Deli misin abicim sen?
Çünkü orada bayağı bir önemli bir toplantı yapıyorlar şu anda.
<gasps>
O toplantıdan bu iki kardeşimize diskalifiye de çıkmış veya çıkacak olabilir. Onun için son üçünden birisi kendi bırakır, diğer ikisinden de birinin ben diskalifiye olabileceğini düşünüyorum veya ikisinin, bilmiyorum.
Oha, nereye kadar gidiyorum ben?
Şimdi geçen günde bazı tartışmaları ve kavgaları biz burada değerlendirirken işin sonuç gelişme ve sonucuna bakıyoruz.
Koş koş. İşimiz koşmak.
Mesela tahrik çok önemli bir unsur değil mi? Geçen gün Aziz'e Senem'in yaptığı hareketler ortada. Aziz bir tane vurmuş olsaydı biz burada tahriği de konuşacak mıydık?
Şuradan dön.
Konuşacaktık.
Ve levelimizi atladık.
Burada sadece vuran değil, hikayeyi kim başlattı?
İşte bu.
Tahrik eden var mı?
Şöyle devam edelim.
Yok mu? Bence herkes dinlenecek. Görüntülere bakılacak. En adil şekilde nasıl bir karar çıkacaksa o yüzden bu haftaki eleme ertelendi diye düşünüyorum.
Evet.
Sevgili Barış ve Aziz'e de geçmiş olsun diyelim.
Woohoo!
İyi yırttılar bu hafta. Barış çok sevindi, çok mutlu oldu.
Oha, tepelerde uçuyor.
Gözlerinden belliydi. Tabii hani Aziz, yani gerçi Aziz için bir şey söyleyemeyeceğim. Bir sonraki hafta kaybederlerse yine Aziz'in isminin çıkması ama en azından bir hafta daha Survivor'da kalmayı garantilediler.
Woohoo! Ya. Abicim burada ne güzel uçuyoruz.
Vardır diyoruz ve sevgili Hanzade'ye dönüyoruz.
Ama çarptım.
Buyursunlar.
Furkan'cığım bundan yaklaşık bir hafta önce burada yine böyle Merve, Asena ve Senem konusu geçtiğinde şöyle bir yorum yapmıştım.
Şöyle gideyim ben abicim.
Bu tarz böyle uç karakterler, özellikle işte biraz agresif görüyoruz yani başından beri. Bu tarz kadın arkadaşlıklarda işte ikili, eğer bir kadın grubu ikili ise bir üçüncü geldiğinde o ikiliden biri kopar ve üçüncü diğeriyle eşleşip yoluna devam eder.
Bir şeye baktım da orada.
Birbirlerine ilerler. O yüzden bugün aslında bölüm boyunca bunu konuşacağız.
Şuna gidiş yolu nerede? Bir ona bakacağım da.
Hiç de şaşırmadım. Merve ile Asena birbirlerine çok düştü.
Şuradan devam edip orada bir...
Senem de aslında Asena'nın en yakın arkadaşı olarak başlamasına rağmen Survivor'da sanki Merve'nin tarafında yer alıyor gibi yani.
Aa, tamam. Hop.
Özellikle Senem'e onun yanında durması ve yani bana sorulursa Asena'nın karşısında derdim Senem'e.
Oha.
Fakat bu olayda belli ki.
Hızlı artıyor da.
Çünkü bugün konseyde bunu anlıyoruz. Olay Merve ve Asena'nın arasında dönmüş.
İyi yani ya.
Hiç şaşırmıyorum yani bu noktaya gelebilecek bir kavga yaşamalarına da hiç şaşırmıyorum.
Petler ama iyi. Hop.
Çünkü ilk günden bugüne kadar hiç benim alışık olmadığım, normal hayatta da karşımda görsem gerçekten eleştireceğim bir ilişki içerisinde olan bir grup insandı bunlar.
Abicim. Şuradan. Çünkü Autorun hiçbir şey yaptığı yok. Böyle açıyorsun.
Yani Asena neredeyse dediği kadar hani o hepimiz biliyoruz o kavgaları yetiştirmişsiniz.
Bu şey XP kazandığımız şeyler var ya arkadaşlar.
Yani o şirretlik kısmını gerçekten yani ki fiziksel bir zaten bunu.
Onları böyle şey yapıyor. Iskalıyor yani almıyor. Uzağından gidiyor böyle. Uzağından sürüyor.
Son derece yanlış ve çirkin ama şaşırdım mı diye sorarsan gerçekten Çünkü Asena'nın gerek sözlerinde, gerek tarzında, gerek bugüne kadar temsil ettiği karakterinde bu tarz şeylere meyilli bir karakter olduğu çok aşikardı.
Devam.
Senem'in olayın dışında kalmasına şaşkınım çünkü Senem'de ciddi bir öfke problemi var bence.
Ya gelip buraya çarpmanın sırası mıydı şimdi?
Fakat en merak ettiğim şey neden Merve'nin ya da Asena'nın değil de Senem'in yarışmanın dışında oluşu.
Evet şöyle. Çık kardeşim.
Bu benim merak ettiğim.
Al.
Tahminlerim şu yönde, yani daha fazla Senem'le aynı anda kalmak istemediği ve istememesinin sebebi de belki de senin dediğin gibi Merve haricinde garantisi veremiyor oluşu olabilir.
Altına çarptım. Dişimi kırdım galiba abi. 73 olmuş, 73 olmuşuz da. Hiç de fark etmedim ben, yemin ederim.
Çünkü kendi arkadaşlarında da ben buyum diyebilen bir şey hep. Yani senin ya da
Devam.
Merve'den beklerdim
Şuradan inelim ve yolumuza devam edelim.
Tamam çenesiyle biraz
Devam ediyoruz. Vay, vay.
bu kadar agresif uçlarda
Robux'um 11 kaldı arkadaşlar. Sizin için harcadım.
Merve Hanım. Benim de doğrusu bu yönündeki tahminim şu.
İnşallah abone olup beğenirsiniz.
Ya videodan sonra da evet Merve haklı olabilir.
Sizin için emek veriyorum bu videolar için.
Tabii ki bunlar sadece tahminlerim belki ama ilk Senem oldu. Muhtemel. Ve cevaba gelemiyorum çünkü tekrar öğrendiğim kadarıyla yarınki yarışmada kalmayacaklar.
Ferrari'ye bağladım abi. Bugatti modu. Dur la, ana Bugatti modu bitti.
Yani bir çeşit gözaltı diyebiliriz aslında şu an.
Ay.
Yani gözaltındalar ve bir karar çıkacak belli ki. Merakla bekleyeceğim yani bundan sonraki bölümleri ama tahminimi sorarsan yani hissettiğim bir psikolojiye Asena.
Ve merhaba. Ay merhaba ne alaka? Ve gamerlar, burada videomuz yavaştan sonuna gelelim. Burada bitiriyorum.
Evet, normal şartlarda yarın
Kendinize iyi bakın. İkinci serimizde bunun şeye
Pazartesi günü bir
100. seviye olacağım.
dokunulmazlık oynandı, hemen akabinde çarşamba dokunulmazlık oynandı.
Zaten video kapattıktan sonra da biraz çalışmalar yapacağım zaten.
Bugün de dokunulmazlık oynandı. Salı Barış çıktı.
Biraz daha XP falan filan toplayacağım.
Dün Aziz çıktı. Bugün de iki tane kişi çıkacaktı ve bugün Survivor yarışacak çıkacaktı.
İkinci serimizde devam edeceğiz. Ama ikinci seri için sizden bir
Nereye normal hafta üzerinde geçiyorduk. Yani cumartesi Survivor izleyecektik, muhtemelen pazar günü pazartesi salı çarşamba elemeye diye tahmin ediyorum.
2-3 like bekliyorum. 2-3 like gelirse sizin için
Arka hızlı yarınki elemeyi şu şekilde yapmış olduk.
ikinci serisini getireceğim.
Salı günü Barış çıktı. Çarşamba günü Aziz çıktı. Bugün gönüllerden kimse çıkacaktı.
Allah oy.
Çıkamadı ve giden kişi Senem.
Kendinize iyi bakın.
Yani aslında bir sonuç olarak doğru bir şey olmuş.
Hoşçakalın ve bay bay.